Belki sizin cevaplarınızdan yeni sorular çıkabilir. En sonunda da sizin katkılarınızı ve sorularınız olursa tabii ki almak istiyoruz. Liderlik ve kriz yönetimi konuşuyoruz. Neden konuşuyoruz? Çünkü acil tıp kongresindeyiz ve acil tıpçıların işi herhalde kriz yönetimi her an her dakika. Biraz tabii ki ona bağlayacağız. Ama önce bir liderlikle başlamak istiyorum. Liderliğin tanımını almak istiyorum hocalarım sizden. Ne liderlik özelliğidir, ne yapmamak liderlik özelliğidir. Çünkü bazen bir şey yapmak kadar yapmamak da önemlidir. Sizin stratejiniz nedir?
Hakikaten acil servis çok sevdiğim bir departmandır benim. Çok keyifli, çok şey öğrendik ve insanlık için çok kıymetli bir yerdir. Liderlik için de bence bir topluluğu ya da bir kurumu bir hedef doğrultusunda hareketlendirebilen, motive eden, ilham veren ve bir değişim yaratan karakterleri ben lider diyorum. Bir değişim yaratmak bence en önemlisi. Ancak bence liderin bir değişim yaratması, yani herkes bir kurumun başındadır ama herkes lider değildir bence. Orada pozitif bir şeyler yaratan, belki çağ atlatan, o çıtayı yukarıya taşıyan insanların lider olduğunu düşünüyorum. En önemli özelliklerinin de bence hızlı karar alabilen, kararlı ve ilham verebilen insanlar olduğunu düşünüyorum. Olmaması gereken özellik de korkuyla bunu yapmaları. Bence korku ve kararsızlık bir lider için en kötü iki özellik olduğunu düşünüyorum. Benim kendimce lider tanımım da bu. Ki tarihe baktığınız zaman da en tarihe adını kazıyan insanların da bu özellikler olduğunu görüyoruz. Bir tanesi Kemal Atatürk zaten.
Özlem Hocam, sizde durum neydi?
Bizde de hemen bir çağrı merkezi kurduk.
Ne kadar hasta kabul ettiniz? Nasıl oldu?
Bizim en çok sonuçta o bölgede değil, daha uzaktı. Bu anlamda bize gelenler daha çok ortopedi plastik cerrahi hastalarıydı. Açıkçası ne kadardı hocam?
400'ü geçti. İlk günlerde gelen hasta sayısı toplamda 1000'den fazlaydı.
1000'den fazla hasta kabul ettik. Bunların çoğu da ampute hastalardı aslında. Çok ampute hasta vardı bizde.
Evet. Hemodiyaliz hastaları da geldi.
1000'e yakın hasta kabul ettik. Dediğim gibi çoğu plastik cerrahi ve ortopedi hastasıydı bunların. Çünkü bize ilk dönemde gelmiyor. İlk dönemde daha çok daha yakın hastanelere gitti. Bize bir iki hafta sonra falan gelmeye başladı diye hatırlıyorum hocam, değil mi?
Hocam ikinci, üçüncü günden sonra geldi ama çok az.
Daha sonra gelmeye başladı o hastalar.
Dediğim gibi çoğu birinci haftadan sonra geldi.
İnsanlar kendileri de gelmeye başladı çünkü.
Hem kendileri geldi çünkü yakınları yoktu o bölgede ya da aracıyla, yani Sağlık Bakanlığı aracılığıyla çok fazla hasta geldi açıkçası. Biz ne yaptık onlara? Daha sonra da bizde çok fazla sosyal alanlarda kabul ettiğimiz aileler vardı. Çok uzun sürede kaldılar. Hem sosyal alanlarımızda hem de KYK yurtlarımızda. Bunlar daha sonra onlara psikososyal olarak da rehabilitasyon yaptık. Hem çocuklara hem yetişkinlere. Ve bunu ilk etapta çağrı merkezleri kurduk. O farklı bir projeydi aslında. Öğrencilerin Gönüllü olduğu çağrı merkezleri hemen ertesi gün kuruldu ve o bölgedeki çocuklarla biz irtibat kurmaya çalıştık. Neden bunu yaptık? Çünkü işte bir kısmı göçük altında, bir kısmının yakınları göçük altında, ulaşamadı hiç kimseye o anda. Biz onlara ya kendimiz ulaştık ya da AFAD ya da Sağlık Bakanlığı aracılığıyla ulaşmalarını sağladık. O çok güzel bir projeydi. İlk defa biz yaptık diye biliyorum ben bu projeyi. Bunun dışında biz de 5 tır bir şeyler gönderdik ama hocamın dediği gibi israf olmasın diye adrese teslim gönderdik hepsini. Ve en çok ihtiyaç olan şey de benim duyduğum Malatya'ya gönderdik daha çok onları. Mobil mutfaklar, mobil tuvaletler ve banyolardı. Onların teminini yaptık ve onları gönderdik. Açıkçası benim aklıma ilk gelen ilk etapta
Sizden gönüllü ekip de gitmiştir mutlaka deprem bölgesine, doktorlar herhalde, değil mi?
bizim Plastik Cerrahi Derneği olarak biz gittik aslına bakarsanız ama üniversiteden gidenler de oldu şahsi olarak ve 15 taneydi yanlış hatırlamıyorsam.
Acil.
Ama en çok etkileyen beni o ampute halleriydi hastaların ve çoğunun yakınları kaybetmişlerdi. Hani onların acıları gerçekten çok içimizi yakmıştı. Yapılacak da bir şey yoktu açıkçası. Bundan sonraki süreçte rehabilitasyonları hem ruhsal hem fiziksel hem protez anlamında belki yapılabilir. Ama hakikaten çok ciddi bir ampute hasta vakamız var şu an Türkiye'de. El, kol, her ikisini kaybeden insanlar, çocuklarını kaybedenler, anne babalarını kaybedenler.
Özden Hocam, siz ne dersiniz?
Acil servisler çok kıymetli yerler çünkü can havliyle gittiğimiz yerler. Doktor da olsak, hasta da olsak ve hasta da oluyoruz doktor olsak da. Bu anlamda çok kıymetli yerler. Ben çok önem veriyorum acil servislere. Şiddetin en çok yaşandığı yer sağlıkta acil servisler. Nedenini söyleyeyim bence. Bir, tabii ki cezalar caydırıcı değil, bu net. Bunu hiç kimse cezanın caydırıcı olduğunu ifade edemez, söyleyemez. Bunun olmadığı ortada zaten. Şiddet, şiddet ve şiddetin çok ciddi cezalandırılması gerekiyor. Nasıl? Eğer acil serviste biri bir sıkıntı yaratıyorsa bir daha o şeyle sağlık güvencesiyle sağlık güvencesi hizmeti almamalı. Bu kadar net. Lütfen bunlarla savaşalım. Hoca olarak her hepinizden bunu rica ediyorum. Asistanlarınızı lütfen, hastalar ilişkileri bence çok daha kıymetli tedaviden. Ben teşekkür ediyorum. İyi ki acil serviste acil doktorlarımız var. İyi ki varsınız gerçekten, sağ olun, var olun. Çok büyük bir yükü alıyorsunuz.
Çok teşekkür
Teşekkürler.